Bizim ETS ameliyatı ülkemizde yapılırken Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla yapılıyor. Kodu var ve Sağlık Bakanlığı bu ameliyat nedeniyle yapan hastanelere ve hekimlere ödeme yapıyor. Değerli arkadaşlar, Avrupa'da herhangi bir ülkede yasak olan bir ameliyatın Türkiye'de rahatça yapılması gibi bir durum mümkün değil. Kaldı ki Amerika'da, Avrupa'da, Asya'da, dünyanın dört bir yanında bu ameliyat çok başarılı bir şekilde yapılmakta. Bununla ilgili olarak birçok hasta grubu yayınlanmaktadır. Google'dan veya tıpla ilgili arama motorları olan PubMed'e girdiğinizde, burada hiperhidrozis yazdığınızda, örneğin Google çeviride hiperhidrozis İngilizcesi ne dediğinizde size elde ettiğiniz kelimeler ve bu anahtar kelimelerle birlikte PubMed'de veya Google'da arama yaptığınızda binlerce makalelere, bu konudaki yapılmış bilimsel çalışmalara ulaşabilirsiniz. Ben şahsen bu konuyla ilgili hem kitabım var, hem deneysel çalışmam bulunmakta, tez hocalığım bulunmakta, makalelerim bulunmakta ve bunların hepsi ulusal ve uluslararası basında yayınlanmıştır. Bazen öyle yalanlar olur ki bunları yalan söyleyen bile inanmak zorunda kalır. Değerli arkadaşlar, böyle bir ameliyatın yasaklanması diye bir şey söz konusu olamaz. Bir tedavi seçeneklerinden birisidir. Ancak kendine göre riskleri vardır. Bazı problemler bu ameliyattan sonra oluşabilir. Tabii ki bu tartışılabilir ve bütün bilimsel alanlarda el terlemesiyle ilgili yapılan ameliyatlar nasıl risklerden arındırılmış, çok daha mükemmel şartlarda yapılabilir diye yoğun bir faaliyet söz konusudur. Biz de bu konuda hem kendimiz hem de bu konuya katkı sağlayan diğer bilim adamlarıyla birlikte ameliyatlarımızı bu değerlendirmelerin ortak sonucuna göre yönlendirmekteyiz.